Günaydın arkadaşlar. Bugün biraz kuantumdan bahsedelim dedim. Kuantumun bize anlattığı şey nedir? Kuantum şöyle der. Her şey birbiriyle bağlantılıdır. Kısaca tüm canlı ve cansız varlıklar sürekli birbirleriyle iletişim halindedir. Tabii ki bunu biz söylemiyoruz. Bunu kuantum fizikçileri söylüyor. Her şey enerjidir. Sizin madde olarak tanımladığınız bu dünya aslında tamamen enerjisel bir yapıdadır. Atomlar enerjidir. Tüm olasılıklar yaşanıyor. Biz hayatın gerçek anını yaşarken paralel evrenlerde tüm anlar yaşanıyor. Tüm olasılıkları düşünün. Dinozorların yok olmadığı ve göktaşının çarpmadığı, Hitler'in doğarken öldüğü, atom bombasının icat edilmediği ve sizin tüm hayatınız